Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi seyirler diliyorum. Bugün mid lane'de Tristana oynuyoruz ve bu benim e, serimin son maçı. Kazanırsam aynı zamanda master olduğum, aynı zamanda mid lane'de Tristana olduğum bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda Katarina var. Mid lane Katarina versus Tristana yapıyoruz. Ee, neden Tristana? Çünkü mid geldikçe aslında yaptığım bir şey bu. Tristana'nın şey push'unu biliyoruz. Yani niye konuşamıyorum lan ben? Lane push'unu çok hızlı olduğunu biliyoruz. Bunu kullanaraktan mid lane Tristana yapıyorum ben. Mesela şöyle E atıyorum. Bunu patlatıp direkt mid lane push'unu alıyoruz. Karşımda Katarina olması daha iyi bu arada. Diana falan olsaydı kötüydü de. Şöyle bak, bir anda adam lane'i izlerken yani ben istediğimi yapabiliyorum. Kendi jungle'ıma yardım edebilirim. Bilmem scuttle'larına falan kesebiliriz. Orman dönebilirim ilerleyen zamanlarda. Yani solo X P ve konusunda ve gold konusunda çok güçlü bir karakter Tristana mid lane. Rahatlıkla oyun taşıyabilir, oyunu domine edebilirsiniz yani. Bakın benim minyonlar daha yeni çıkıyor. Adamın da minyonları daha yeni çıkıyor. Ben şu an boşum. Yani kontrol ediyorum bakın sağa sola ne var ne yok. Oraya kadar da gidemem. Bu adamla trade'e girmemem gerekiyor şu an aslında. Çünkü scuttle'lar çıkacak. on saniyesi var. Ama çok dayak yedik. Tamam, flash'ını aldım. Scuttle'a yardım edemeyeceğim şu an. Çünkü zaten Evelynn'i gördüm. Neden gördüm? Attığımız totem sayesinde. Oyun başındaki gidip totem atıp ölmektense rahatlıkla böyle lane push'unu alıp totem atabiliyoruz. Şimdi o adam Scuttle'ı oynamaya çalışacak ki burada Scuttle. Katarina'nın flash'ının olmadığını biliyorum aynı zamanda. Tutuştur yedim, tutuştur yedim. Çıkmam lazım. Onun da flash'ı yok oynarlarsa eğer. Evelynn'e E atıp kaçtığını gördüm haritadan. Gördünüz mü ya? Bu kadar abi. Yani oyunu domine etmek çok basit Tristana ile. Katarina'nın flash'ı yoktu. Belki o da ölecekti.
Ki hala ölme ihtimali var ulti atarsa. Katarina'nın base'de olduğunu bilip, base attığını bilip şu lane'i hızlıca pushlamam lazım şimdi. Sonracığıma sağa sola bakabiliriz. Roam'a gidebilirim ama gözükürüm orada. Evelynn orada galiba. Evet. Desteğe geldim. Nerede? Yok. Mid'e geri gidiyorum. Desteğimizi verdik. Gözüktük. O totem de şurada. Beni görüp çıktılar. Abi Akali de iyi intliyor ya. <laughs> Akali demiş Fiora. <clears throat> Şimdi tekrar lane push'unu aldık. Şu totem atıp base atalım ejder öncesi. Oo, Akali buraya gelmiş. Ultisi yok ama. Direkt mi başlayacaklar? Direkt başladılar ya. Fiora'nın kule alma ihtimali yok. Ejderi onlar almış. Yapacak bir şey yok. Fiora'ya gidecektim. Almış mı? Okey. Tamam ya, sıkıntı yok aslında da. Biraz daha domine etmemiz lazım bu oyunu. Katarina'nın ne kadar lane push'u yapsak da önde, öndeyim zaten kill almasına rağmen de. Adam hala sağa sola gitmeye çalışıyor. Az daha beni de kesiyordu ulti atmasaydım. Hatta ulti bariyer atmasaydım. Şu an mahvolmuşum, bitti. Hala bir ve birde alabilirim ultim geldiği zaman. O kendini güçlü sanacak ama ben ondan hala güçlüyüm. Ama ultim geldiği zaman. <clears throat> Şu an mesela minyona E atmak yerine Katarina'ya atabilirim diyecektim. Katarina yokken hemen pushlayalım. Katarina'yı görmediniz mi? Sıkıntı yok, ben buradayım. <clears throat> Dolaşıyorum öyle anlık bir şey olursa diye de. Katarina gibi dur çık yapmıyorum. Şey mesela bu minyonu bir daha ittirip o zaman alamete çıkmış. Alamete gidelim mesela. Hmm. Mesela o gelemiyor. Gelirse minyon kaybedecek. Sürekli olarak kaybedecek yani. Ya pushlayacak ya da gelecek. Bu adam ulti atacak. Çok iyisin be. Abi yapma ya. Ebedi çıkmayacağım bu arada. Statik çıkacağım. Sebebi daha hızlı minyon push. Onlarla savaşmayın. Bir tane daha düz vuruş. W yok mu? Bir şey yok mu? Fiora'nın acil koşması lazım buraya. E, Kai'Sa'lar da gidiyor. Oğlum midi niye bıraktınız? Neyse Allah'tan minyon yok. Daha efektif oynayabilirim. Kendime gelmem lazım. Mesela Katarina'nın iki kill almasına rağmen Gold'da öndeyim. Ben hala kill almadım. Bir de kill alsam. Ah bir de kill alabilsem. Biraz daha güçlenmem gerekiyor. Şu an ultim falan var ama. Katarina falan aşağıda artık şu mid kuleyi düşürme at, düşürelim yani. Çok kaşındı. Sürekli sağ sol oynuyor. Akali'nin karşısına çıkarsam ölebilirim. Katarina gibi değil çünkü o. Sadece minyon push'unu almaya gideceğim oraya. O kuleyi düşürür bu arada. Tamam Fiora gidiyor zaten. O kule düştü. Benim oraya gitmenin anlamı yok. Alıp geri çıkacak zaten. Katarina hala aşağıda. Akali girdi de Fiora öldü ya. Oraya gidelim. Buradan mı base atacak? Lan tut lan. Allah kahretsin. Çok iyi farmladım. Yeter artık. Alev ejderi de çıkmış ya. sekiz dakikadır minyon kesiyoruz. Ben bile sıkıldım yani. Sizi düşünemiyorum. Mid Tristana dedik. Zaten oyunda skor yok. on iki tane skor var. yedi skorun bir tanesine katkımız var. Abi savaş arayamıyor muyuz?
üçte üç. Tamam işte böyle ya. Ejderi çaldırdık mı? Kahretsin. Ejderi çaldırmışız. Çok kötü oldu ya. Ama sıkıntı yok ya. Biz hala güçlüyüz ve bu güçlülüğümüzü... Lan onu basacaksın. <laughs> Vursana. Adam atmış, o işler mi? Oy. Gold farkında bayağı öndeyim. beş iki beş Jarvan sadece iki yüz gold'la benden önde. Oraya oynamıyorlar. O yüzden mid kuleye gidiyorum. Mid kulesi her zaman daha önemli. Damage'im gayet tatlı. Evelynn nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve şu an üç dört kişi middeler, tek başımayım. Ölümüne savunuyorum kuleyi ya. Biri yardım artık yani. Zahmet olmazsa Evelynn yukarıda, rahatız. Baba rahatız. Zhonya'mı çıktım şimdi. Ebedi'nin bitmesine de var. Yani bayağı oyunda gold diff var ya. İki ejderha verdik ama öndeyiz, cidden öndeyiz yani. Şu an beklemekten başka çarem yok. Farmlayabileceğim hiçbir yer yok. Şu mid push'unu alalım da aşağı bir desteğe gidelim. Çok iyisin oğlum ya. Ebedi bittiğinde çok rahatlayacağım da şu an hiç rahat değilim. Yani damage'im yetersiz çünkü mahvolmuş statikle lane push'una çalıştım yani. Damage'i çalışmadım. Damage çıkmadım. Lane push ağırlıklı build şu an. Ayda yetişiriz ona. Jarvan kesmezse tabi.
Çaldım. Agresif flash'la çaldım ama ihtiyacım vardı, ne yapayım? Baron gitmiyordur değil mi ya? Gidiyormuş. Oyaladık oyaladık, okey. Hatta biz almadık mı peki? Alamadık lan. Ne oluyor lan? Jarvan yetiştin ona. Oo. Oo. Akali'nin hasarı ne böyle? Ne çıkmış o? on bir K. yedi bir. Nice. Allah'tan Rabadon çıkmamış. Morello çıkmış. <clears throat> Bize de bulut ejderi mi denk geldi? İyi, biz de bulut ejderini aldık. <laughs> Yani bununla övünelim. Gold'da hala öndeyiz ya. Yani Akali ile benim farm eşit desek. Jungle diff'i var. Yani Fiora ile de şeyi eşit desek. Hala diff var yani. Fiora bile Katarina'ya diff atmış diyelim. Şimdi Baron kimde kaldı bilmiyorum ama hızlıca lane'leri pushlamamız lazım. Şu aşağıdaki kule gider. Herkes middeyken ben o push'u alıp, orada bayağı gold var çünkü. Hızlıca push'u alıp tek başıma kalmak istemiyorum gene. Bir minyon dalgası daha ettirebilirim. Bak buraya geldim. Mid'de savaş çıktı. Base atıp oraya gideceğim. Geri çıkın. Of. Keşke orada olsaydım diyorum şu an. Keşke orada olsaydım diyorum şu an ya. Canları çok az. Hafiften dürtebilirim. Benim menzilim niye bu kadar kısa? Ah be oğlum be. Ah be oğlum be.
Şeyden dolayı hmm, son fısıldan dolayı Rabadon bombardıman çıkamıyorum. Son item aslında son item şey çıkmam lazım. Koruyucu melek. Ama sanki bu el bombardıman çıkacağım. Fazla dürtmek için. Fazladan dürtmek için de Kai'Sa orada ne yapıyorsun? Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Kaç oradan. Her şeyini kullan. Çık oradan. Baron'a yirmi saniye kaldı. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sırada kanala abone olup videoyu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu benim Master'a çıkma maçım. Ve Master'a çıkma maçımda Team Fight'a ben yokum.
Katledildi. Ortaya çıktı. Üçte üç. Biri katledildi. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bir base atıp red'i alıp Baron'a gideceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mid kule dakika on yedi hala duruyor. Abi savunma mekanizması işte. O kule duracak abi. Mid kule yani. Şimdi ejder de çıkıyor. Baron da var. Yani öyle bir fight atmalıyız ki. Az önceki fight'ta ben yokken kazandılar. Yani şu anki fight'ta benim olup kazanmamız lazım. on dört level'ım. Menzilim gayet iyi. Aynen öyle. Last fight. Scuttle çıkıyor ama destek yok.
Ejderha ortaya çıktı. Katledildi. Bir rakibi katletti. Barona saldır. Barona saldır.
Baron, baron, baron. Baron'u alıp direkt bitiriyoruz. Direkt.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Direkt mid push yapıyorum.
Rakip katledildi. Rakip ejderhaya saldır.
Ya oğlum bunların zonyasını sikeceğim ha.
Kule saldırı altında.
Akali geliyor ya. Ah be. Hadi oğlum bitirin lan. Dakika on dokuz olmuş ya. Çok iyi maç bu arada. Yani tam master olmaya layık bir maç değil mi bu? Tam o maç ya. Yani tam o maç. on yedi K gold'um var. Tristana mid ile master oldum abi. Daha ne olsun ya. Bunun için beni destekleyin arkadaşlar. Abone, abone olmak çok zor değil. Bir tık ya. Bir tık ya. Şimdiden teşekkür ediyorum. Öl lan. <laughs> Öldü. Peki oraya gitmeme gerek var mı benim? Yokmuş. Yokmuş. Aldık. Hadi hayırlı olsun. Sistem, sistem, yani sistem çerçevesi güncellendi diyor. Geliyor. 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 Geldi geldi. Geldi. üç win direkt. Loss yok. Direkt üç win. Hadi hayırlı olsun. Kaç puan atacak acaba? on altı mı? on altıya attı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay efendim.